Merhaba gençler, kazanım 141. soru. Şimdi bir deltoid verilmiş. Bize AF'nin FE'ye oranı soruluyor. Şimdi bu bir deltoid olduğuna göre AB 4 ise BC de 4'tür. O zaman buraya 3 kalır. Ve aynı zamanda şu açımız açıortay olduğu için şimdi şu üçgenimizde, bu üçgenimizde ne yapacağız? İç açıortay teoremini uygulayacağız. Bu durumda burası ne olacaktır? 4K, burası da 3K olacaktır. Biliyorsunuz bunun buna oranı şu parçanın bu parçaya oranına eşitti. Dolayısıyla AF'nin FE'ye oranı da ne olacaktır? 4 bölü 3 olacaktır. Evet, bu sorumuzda da benzer şeyleri yapacağız. Şimdi bu uzunluğumuz 10 olarak verilmiş. Deltoidimiz verilmiş. Bize x soruluyor. Burası 10 ise burası da 10'dur. Burada bir dik üçgen oluştu. 6, 8, 10 dik üçgeni. Burası 6 olur. Şu uzunluğun tamamı 6. O zaman şurası da DF dediğimiz uzunluk x ise burası da 6 eksi x olur. EF uzunluğu. Yine açıortaydan gidelim. Şu açıortaydır. 8'in 10 oranı 6 eksi x'in x oranına eşittir. Buradan 4 bölü 5 ne olur? 4x eşittir 30 eksi 5x, 9x eşittir 30, x eşittir 10 bölü 3 bulunur. Evet, bu sorumuzda da verilenler gördüğünüz gibi şekil üzerinde öncelikli bir deltoid şeklimiz. AC uzunluğu soruluyor. Şimdi bu açıortaydan dolayı şu üçgenimizde şurası 3K, burası 5K olacaktır. Pisagor uyguladığımızda K'nın ne olduğunu buluruz? 2 olduğunu buluruz. Yani 6, 8, 10 üçgeni çıkacak. Dolayısıyla şu uzunluğumuz 6, bu uzunluğumuz 10, şurası da 8. Buraya da 4 kalır. Şimdi elimizde ne var? Şöyle bir dik üçgenimiz var. Bize AC soruluyor. Hipotenüs soruluyor yani. Şurası 8. 4, 8 dik kenarlar. Bu durumda AC ne olacaktır? Kısa olanın kök 5 katı. Yani AC eşittir 4 kök 5 bulunur. Hoşçakalın.